Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Azze ve Celle'nin selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli Müslümanlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mevla Azze ve Celle işinizi kolay kılsın. <clears throat> Şimdi birkaç hadis-i şerif okuyalım inşallah. İstifadeli olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. İnne sadakate litudfi'u gadabar Rabb ve tedfa'u meyyitetus-sû. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sadaka vermek Allah azze ve celle'nin öfkesini söndürür ve insanı kötü bir ölümle ölmekten muhafaza eder, onu korur. Sadaka sadece parayla verilmiyor arkadaşlar. Yani herkesin gücüne göre değişiyor. beş lira veren var, on lira veren var, bir lira veren var. Bazen Resulullah Aleyhisselam diyor ki kardeşinin yüzüne bakıp tebessüm etmen sadakadır diyor senin için. Ben şöyle bir tebessüm edersem bu sadakadır. Resulullah Aleyhisselam hadis var bununla alakalı. Yani sadaka vermeye, insanlara fayda sağlamaya alışalım arkadaşlar. bir lira olsa, beş lira olsa verelim. Hiç olmazsa bildiğimiz bir ilmi başkasına öğretirsek bu da sadakadır. Resulullah Aleyhisselam diyor ki bir müminin verip verebileceği, yapıp yapabileceği en güzel sadaka faydalı bir ilmi öğrenip başka bir Müslüman kardeşine öğretmesidir buyurdu Resulullah Aleyhisselam. O yüzden Allah için çalışalım, çabalayalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki innel ucbe le yahbitu amelu seb'ine sene. Allahu Ekber. Resulullah Aleyhisselam diyor ki muhakkak ki ucub yetmiş senelik ameli mahveder. yetmiş sene yapılan işi, ameli, hayır ve hasenatı yok eder, iptal eder yani. Şimdi ucub ne demektir arkadaşlar?
Ucup insanın kendini beğenmesi demektir. Böbürlenmesi demektir. Kibirlenmesi demektir. İnsanları alçak, kendini üstün görmen demektir. Bak ben ne kadar büyük bir alemim. Bak ben hafızım, ben şöyleyim, böyleyim. Yani insanın tabiri caizse böyle bir yerinin kalkması demektir. Resulullah Aleyhisselam'a atfedilen hadiste diyor ki Peygamber Aleyhisselam, muhakkak ki ucup, yani insanın kendini beğenmesi, kendini böyle üstün tutması, aşağıdaki insanları ezmesi yetmiş yıllık, bak amelu seb'ine sene. Seb'a yedi, yedi demek arkadaşlar. Seb'in yetmiş demek. yetmiş senelik ibadeti mahveder, yok eder diyor. Vay be. Demek ki arkadaşlar ucuptan, riyadan, bencillikten, bilmişlikten uzak duracağız ki amellerimiz hakka ulaşsın. Hakka ulaşmayan her şey zararlıdır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İnnel gadabe yufsidul imane kema yufsidul sabarul asel. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki e, nasıl ki sirke balı bozuyorsa, yani ayarını tadını kaçırıyorsa, öfke de imanı bozar, yani e, boz, bozar, onu ifsad eder diyor Resulullah aleyhisselam. Yani bir mümin, iman eden bir Müslümanın öfkesi Allah için değilse, nefsi içinse, şehveti içinse, hasedi içinse, bencilliği içinse o kişinin imanı bozulmuş demektir. Resulullah Aleyhisselam'ın çok veciz bir hadisi. Nasıl ki bir sirke balın tadını bozuyorsa, balı yani olduğu güzel tattan değiştiriyorsa, öfke de imanı bozar. İmanın o nuru var ya, o istikamet var ya, onu bozar arkadaşlar. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Rica ediyorum öfkeliyken az konuşmaya çalışın. Hatta konuşmayın bile. Öfkelendiğiniz zaman yanlış konuşma olasılığınız yüzde doksan, yüzde seksen. Yani kalp kırabilirsiniz, adamı küfredebilirsiniz, kavga çıkabilir. O yüzden Peygamber Aleyhisselam sizden birisi öfkelendiği zaman sussun diyor Resulullah. Çünkü susmak da öfkeyi bitirir. Yani e, bu Yunus Emre rahmetullah aleyhin hocası ben bilmiyorum diyor ya, ben bilmiyorum. İşte ben bilmiyorum demek bile nefse ağır gelen bir sözdür. Ama ne yapacağız? Nefse bunu kabul ettireceğiz. Abi ben bilmiyorum, ben öğrenmeye çalışıyorum. Ben alim değilim, ben işte şöyle değilim. Kendine bunu kabul ettirirsen tevazuyla amel edersin.
Ama tevazu bırakan insan ne yapar? Kibirlenir. Vay be! Ben on kere işte hacca gittim diyor adam. Beş kere Medine'ye gittim. On kere şuraya gittim. Abi Allah kabul etsin de bana bunu anlatmanın bir faydası yok ki. Bunun mükafatını verecek olan Allah Azze ve Celle. Ben vermeyeyim mi sana? E sen bana anlatırken niye anlatıyorsun? Ben niye? Gittim. Bak haberin olsun. Desinler diye bir put var arkadaşlar. Evimizde, yatağımızda, yorganımızda, her yerimize artık girmiş. Adam Kur'an okuyor, camiye gidiyor, çekiyor, camideyim. E ne oldu şimdi? Ne oldu arkadaşım, sen camiye gittin de Allah'ın evine gittin, günaha girdin ya sen. Allah Azze ve Celle'nin emrini uygulamadın. Desinler putu var ya, bu adamlar bilsinler, işte beğeni atsınlar, paylaşsınlar, vay be ne kadar da büyük insan, cumaya da gidiyor, namaza gidiyor, bilsinler diye yaptın ya bunu. Bu ne oldu? Ucup oldu. Bu ne oldu? Riya oldu. Bu ne oldu? Desinler oldu. Ne diyor Allah Azze ve Celle? Estaizu billah. Veylul lil musallin. O namaz kılanlara var ya, onlara yazıklar olsun ya. Yani tüh olsun dersin ya böyle, yuh olsun dersin ya. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. O insanlar kıldıkları namazdan gafillerdir. Namaz hususunda tembellerdir. Böyle şevksizlerdir, iştiyaksızlardır. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. O insanlar namaz kıldıkları zaman yaptıkları ibadetleriyle insanlara riya yaparlar. Yani gösteriş. Yani Şaban abi görsün bak. Ulan ne adammış be maşallah böyle. Abi bunlara gerek yok arkadaşlar. Bu dini bu kadar alçaltmayın Allah için. Bu dinin sahibi Allah Azze ve Celle. Ben burada tonlarca şey yapsam da mükafatını o bana değil, Allah verecek Azze ve Celle. Biz gayeyi unutmuşuz. Allah'ın dinine sımsıkı sarılalım derken riyadan, hasetten, kibirden, öfkeden, nefsani arzulardan, şehvetten, yoldan çıkmaktan, bunun gibi pis olan şeylerden uzak durmak zorundayız. Yani bir bal pisliğe bulaştığında özünü kaybettiği gibi biz de küfre, şirke, enaniyete ve bunun gibi pis işlere gönül bağladığımız sürece, bunların içine düştüğümüz sürece asla doğruluğa erişemeyiz. İstikamet ehli olmak istiyorsak en önemli şey kalbi düzelteceğiz arkadaşlar. Kalbimize hakim olacağız. Boş yerlere uğraştırmayacağız. Haset etmeyeceğiz. İnsanları eleştirmeyeceğiz. Biz zebani değiliz. Biz mesela biz e, sorgu meleği değiliz. Bırakın onu o melekler yapsın. İşte şunu yaptım, bunu yaptım, şuraya gittim, buraya gittim. Abi bırak.
O adama tebliğ et ama zorlaştırma. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Muhakkak ki bizim peygamberlerimize, Rasullere sadece ve sadece ap aşikar bir tebliğ vardır diyor. Yani zorla buraya gel, iman et. Böyle bir şey yok. Değerli Müslümanlar. Mesele bundan ibaret işte. Bak Resulullah Aleyhisselam diyor ki çok hoşuma gitti bu hadis-i şerif. Veciz bir hadis-i şerif. Diyor ki El-mutehabbine fi, burada ne yazıyor? Aynen. El-mutehabbine fi zillil arş. Allahu Ekber. Peygamber Aleyhisselam diyor ki birbirini sadece ve sadece Allah için seven, yani bir şey için değil, Allah için arayan, soran, giden, gelen, yardım eden, ikram eden o insanlar var ya diyor. O insanlar yarın Allah'ın katında, mahşer gününde Rahman'ın arşının gölgesinde olacaklardır. Yani azaptan, beladan, musibetten emin. Yani biz Allah korusun ya da onlar hesap veriyorken, azap olunuyorken onlar arşın gölgesi altındalar. Oh mis gibi. On numaraya. Adam orada ateşe atılıyor, ötekisi ağlıyor, ötekisi pişman, ötekisi borcunu ödemeye çalışıyor, kul hakkını ödemeye çalışıyor. Sen Rahman'ın arşının altındasın. İşte nimetler yiyorsun, keyfin de güzel, elhamdülillah. Peki ne yaptın sen? Çok mu namaz kıldın? Yok. Çok mu Kur'an okudun? Yok. Peki yaptığın iş ne? Allah sana neden bu lütfu verdi? Birbirini sadece Allah için seven dost olduğun için. Mesela örnek Şaban abi. Allah razı olsun. Buraya geldiğimden bana, geldiğimde bana bayağı yardım etti. Kapını açtı, gösterdi, abilik etti. Şimdi ben bu mübareği her ne kadar az tanısam dahi Müslümanlığına ve mümin olduğuna şahidim. Ben bu mübareği Allah için seviyorum. Allah için seviyorum sözümde eğer sadıksam, dilimle kalbim birleştiyse eğer, bunu buna inansın ki inşallah imanla ölürsek biz e, Şaban abiyle birlikte Rahman'ın arşının altında gölgeleneceğiz. Mis gibi. Of, o Rahman'ın alt, arşının altında nice insanlar var. Belki peygamberler, salihler, evliyalar, sahabeler var. O yüzden Arkadaşlar yapacağınız en büyük iş iman, namaz ve Allah için sevmek. Mesele bu. Allah için sevmek. Mesela Şaban abi bana tatlı ısmarlıyor, çay ısmarlıyor diye sevmiyorum ve sevmem de. Çünkü bu sevgi menfaate dönüşür. İslam bunu istemiyor. İslamiyet'te böyle bir şey yok. Menfaatçi olmayın diyor. Menfaatperest olmayın. Yaptığınız işleri Allah biliyor, istiyor, diliyor diye yapın. Hatta bazı mübarek alimler diyor ki namazı kılan bir mümin, tamam elbette Allah Azze ve Celle namazı kılanlara cennetini, rıdvanını, makamını, mevkisini vaat ediyor. Lütuf vaat ediyor. Ama bir alim diyor ki namaz kılarken bile bir insanın bütün gayesi cenneti kazanmak, işte huri sayısını arttırmak, böyle bir şey olmasın diyor. Yani ma- şey makam ihlasa aykırı, samimiyet bunu istemez. Her ne yapıyorsam namazı kılıyorken bile de ki Allah'ım ben bu namazı sen bana emrettin ya, ayette buyurdun ya, onun için kılıyorum. Yani desinler diye değil, cennetinde böyle üstün makamlara ulaşayım, beş tane daha on tane daha hurim olsun, şöyle olsun diye değil. Zaten Allah onu sana verecektir. Ve lakin sen yaptığın her işte tebessüm ederken bile ya, tebessüm etmek sadakadır diyor Resulullah Aleyhisselam. Kardeşin yüzüne bakarak. Yaptığın her işte Allah ve Peygamber rızası için yapmak lazım. E Allah Azze ve Celle buyurdu, ben de onunla amel ediyorum. Yani mak- maksadım para kazanayım, Allah bana cenneti versin, şunu versin. Bu niyetle değil, sadece Allah için. Alim öyle söylüyor, kitapta okudum. Mesele Allah Azze ve Celle yolunda dik durabilmek. Bir elif gibi şöyle dümdüz. Bak hiçbir zaman elif aşağı eğilmez. Şöyle göremezsin. Hep böyle parmak gibi dümdüzdür. İşte Allah Azze ve Celle de فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol diyor Allah. İşte mesele dosdoğru olabilmek. Biz bunu bir türlü anlayamadık. Namaz kılmak, Kur'an okumak bunlar ibadettir. Ama bir insanın istikameti yoksa, mustakim ehli değilse o adam darma dumandır yani. Böyle sallantıda. Bir insan diline hakim olamıyorsa, gönlüne hakim olamıyorsa, kalbindeki bu evhamdan kurtulamıyorsa, insanları çekiştiriyorsa, insanlara bağırıp çağırıyorsa, onları kıskanıyorsa, ucup ehli ise, riya ehli ise veya en kötüsü şirk koşuyorsa Allah Azze ve Celle'ye, o adam bitti. Yani arkadaşlar istikamet üzere olalım. İhdina sıratal mustakim. Allah'ım bizi mustakim olan dosdoğru yol, dosdoğru yola bizi hidayet eyle diyoruz ya. İşte o dosdoğru yolu arayalım arkadaşlar. O da nedir biliyor musunuz arkadaşlar? O da Peygamber Aleyhisselam'ın gösterdiği hadis ve Allah Azze ve Celle'nin Peygamber Aleyhisselam'a öğrettiği vahiydir. Yani Kur'an ve sünnet ışığında yaşamak dosdoğru yolda olduğunu gösterir.
Hayatında Kur'an varsa, hayatında sünnet varsa o zaman korkma kardeşim, sen doğru yoldasın. Mesele doğru yolda olmak da değil, doğru yolda kalabilmek. Mesele Müslüman olmak değil arkadaşlar. Mesele Müslüman olabilmek. Çoğu insan görüyorum, Müslüman oluyor adam. beş gün, on gün, bir yıl, iki yıl sonra diyor ki ben deist oldum, ateist oldum, dinden döndüm falan filan. Böyle olmaktansa, yani dinden dönüp kafir olmaktansa abi günahkar olmak daha hayırlı. Hiç olmazsa Allah'ın rahmetine uğrama ihtimalim var imanla öldüğün sürece. Yani arkadaşlar Müslüman olmak değil mesele. Müslümanlığı yaşayıp Müslüman olmaya devam etmek ve Müslüman, Müslümanlık üzere ölmek. Mesele bu. Yani devamlılık. Mesela sen bir gün su içtin, tamam mı? Şu an mesela namazı kıldın, eve gittin, dedin ki bardak su içeyim. Su içtin. Bugünün ihtiyacını karşıladın. Peki bu yarın içmen gerekiyor mu? Yarın da gerekiyor. Haftaya gerekiyor mu? Gerekiyor. Ölünceye kadar o su içeceksin. Ya bak şu olur mu sizce? Ben bir gün su içtim. Mesela içtim. Belki benim ömrüm beş, belki beş gün, belki bir ay, belki daha fazla kaldı. Bilmiyorum ne kadar yaşayacağımı dünya hayatında. Bir daha da asla ben su içmeyeceğim deyip suyu kestim. Bir gün içtiğimde diğer günler ihtiyacımı karşılayacak mı? Hayır. Devamlılık olması lazım. Bir gün içip de on yıl içmezsen vücudun direnci azalacak ve öleceksin. Bu şekilde bir tıbbi bilgidir. Aynı o şekilde iman da böyledir arkadaşlar. İhlas da, takva da böyle. Bir günlük Müslüman olmayacağız arkadaşlar. İlelebet Müslüman olacağız. Daimi olarak. Bu dünyada nasıl Allah biliyorsa yarın ahirette de bileceğiz. Mesele devamlılıktır. Resulullah Aleyhisselam diyor ki Allah katında en güzel amel az da olsa devamlı olandır diyor. İşte mesele o devamlılığı koruyabilmek. Azdır. Belki azıcık ama devamlı işte. Allah'ın hoşuna giden bu. Kimi insanlar var on beş günde bir hatim ediyorlar. Mevlam kabul etsin. Adam bile Kur'an okumuyor. Bu iş zormuş diyor. Yoruluyor adam. Gözü ağrıyor okumaktan. Nefse de ağır geliyor. Abi bunu on beş günde okuma. Bir ayda oku, iki ayda oku, üç ayda oku. Yani okuyabildiğin kadar oku. Ama gene oku. Yani mesele ölçülü olarak davranmak. İşte biz bunu bir türlü anlayamadık. Fazlalık, fazla yapmak, fazla okumak keramet değil, istikamet bu değil arkadaşlar. İstikamet başta Allah'ın hakkını vermektir. Peygamberin hakkını vermektir. Evliysen eşinin hakkını, yani çalışıyorsan işinin hakkını vereceksin. Evladının, ailenin, akrabaların, komşunun hakkını gözetmek, onu vermektir. Şimdi senin evde mesela eşin var, çocukların var. Onlar senden ilgi bekliyor, ya para bekliyor, işte ne bileyim muhabbet bekliyor. Sen sadece namaz kılıp yatıyorsun.
Sadece Kur'an okuyorsun. Sadece işte kendinle, Rabbinle, ibadetle iştigal ediyorsun. Biz buna tabiri caizse ruhbanlık diyoruz. Yani aşırıya gitme. Çünkü Peygamber aleyhisselam böyle yapan sahabelere kızardı. Yani onları e, güzel bir dille uyarırdı. Senin nefsinin de hakkı var üstünde. Yani yat dinlen manasında. Eşinin de hakkı var. Evladının, iyalinin de hakkı var. Buna yakın bir hadis-i şerif de var. O yüzden arkadaşlar namazımızı kılalım ama eşimize, işimize, ne bileyim evlatlarımıza, komşumuza ikram da edelim. Onları gözet, göz ardı etmeyelim. Ya onların bize ihtiyacı var, bizim de onlara ihtiyacımız var. Yani Mevla Azze ve Celle sabah, akşam, yatsı her vakit oturduğunuz her yerde namaz kılın demiyor ki. Beş vakit namazı sana farz kılmış. Bunu bunları kılarsın. Gücün yettiğince de kazanı kıl. Vaktin varsa nafile kıl. Ama bu kılmalar yanında okumayı terk etme. Sadece ilimle iştigal eden insanlar azıtırlar amel etmediği için. Veyahut da ilimsiz amel eden insanlar da azıtır. Çünkü onda da ilim yok. Bak üç şey lazım arkadaşlar bize. Doğru yolda olmak istiyorsanız bu üç şeye sahip olmanız lazım. Yoksa asla kurtuluşa eremezsiniz. İlim en başta Allah'ın ve Peygamber'in gösterdiği doğru yolun rehberi. Yani şey gibi, e, onun kullanış şekli gibi tabiri caizse. İlim bir, amel iki ve en sonda ihlas. Normalde en başta alman lazım ama ihlas olman için de Allah bilmen lazım. O da o yüzden en son aldım. Bu üç tane şey, ilim, amel, ihlas. Bu üç tane şey birleştiği zaman işte insan mümini kamil oluyor. Vay be, subhanallah. Birleştiğinde işte sahabe ahlakı oluyor, peygamber ahlakı oluyor. Bizde üç şey birleşmediği için biz bir hale gelemedik. Parçalanıyoruz. Müslümanlığı bilen insan bu üç şeyi korur. İlim, amel ve ihlas. Muhabbet, Allah için sevmeyi korur. Ama biz ne yazık ki işte o o kızmasın, o laf atmasın diye adam namaza gelmiyor ya. Camiye çağırıyorum adamı. Hocam eşim bir şey der, komşum görmesin şimdi. Patron kızar. Abi sen neyin kulusun? Bak biz İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in derken bile çoğu zaman yalancı oluyoruz arkadaşlar. Yani bunu açık söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim. Fahrettin Razi'nin tefsirinde şöyle bir ibare var. Rahmetullahi aleyh. İyyâke na'budu ayetini şöyle tefsir etmiş. Diyor ki Fahrettin Er-Razi rahmetullahi aleyh, Senin diyor, şey estağfurullah, Allah'ın senden başka çok kulları var. Çok yarattığı mahlukat var ama senin Allah'tan başka Rabbin yok diyor. Bunun farkına var. Yani Allah Azze ve Celle'ye sen kulluk etmezsen ona çok kulluk edenler var. Tonlarca, milyonlarca var. Sen olmasan da olur tabiri caizse. Ama senin Allah'tan başka Rabbin yok. O olmazsa olmuyor işte. Mesele onun rızasını kazanabilmek. Onun yolunda olabilmek. İşte bunu bir türlü idrak edemiyoruz. Allah'ın bizim ibadetimize mi ihtiyacı var diyor adam. Abi bu şeytanın sana bir e, süslü gösterdiği eğlence, kuruntudur. Tamam, doğru söylüyor. Allah'ın ibadetimize ihtiyacı yok. Ve lakin biz Kur'an okuyan Müslümanlardanız. Kur'an okuduğumuzda Allah Azze ve Celle Estaizu billah Ya eyyühen nâsu u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin. Umulur ki ondan hakkıyla korkarsınız diyor Allah Azze ve Celle. Yani kulluk etmek, namaz kılmak bunlar bize farzdır arkadaşlar. Yani Allah Azze ve Celle burada tavsiye etmiyor. Yaparsanız iyidir, iyidir değil. Bu iş yapacaksınız. Madem ki Müslümansın, madem ki cennetime talipsin, abi o zaman bu işin usulü erkanı var. Yemek yerken bile ne yapıyorsun? Çatalı temizliyorsun, kaşığı temizliyorsun, böyle adım adım sağ elle yiyorsun ya sünnet üzere. Yiyorsun, çiğniyorsun. Bir anda tabağı ağzına atsan boğulursun. Bu da bunun gibi. Din İslam ilimlerini bir anda tabağıyla ağzına atarsan onu kaldıramayabilirsin. Çünkü İslam dini çok geniştir. Yıllarca okusan bitiremezsin. Her daldan oku ama istidadın kadar oku, gücün kadar oku, vaktin kadar oku. Sen çalışan bir adamsan on saat okuyamazsın. Bir saat oku ya. Baktın çok vaktin yok. Bunun biraz daha aşağı indir. yirmi dakika oku, otuz dakika oku. Ama mesele ne biliyor musun arkadaşlar? Okumak. İşte bu. Yani ben okumasam da olur, çok çalışıyorum ben, yoğun bir adamım dememek lazım. Abi biz Müslümanız. Ben şimdi bir hoca, hoca olarak okuyorsam bu benim için fayda sağlıyor. Ben kendim için okuyorum, size de anlatıyorum. Ama Şaban abi okursa faydası ona. Ama okuyacak. Kaçışı yok bu işin. Çünkü Resulullah Aleyhisselam diyor ki "Talabul ilmu feridatun ala kulli muslimin ve muslimetin." Resulullah Aleyhisselam diyor ki her erkeğe ve her kadın Müslümana ilim öğrenmek, ilim talep etmek farzdır diyor Resulullah. Bak bu bizim üzerimize bir mükellefiyettir. O yüzden abicim okuyacağız. Ne okuyacağız peki?
İlmi nafi diye anlatılan faydalı ilmi okuyacağız. En başta akaid ilmi, inanç. Yani itikadımız nasıl olması lazım? Kur'an ve sünnette nasıl anlatılıyorsa öyle olacak. İtikat, tefsir, hadis, fıkıh, siyer, peygamberler tarihi, sahabeler tarihi, oradan ders çıkartacaksın. Mesela İmam-ı Azam, Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, İmam Şafii, Ahmet bin Hanbel, İmam Malik, böyle müçtehit imamların hadislerini, fetvalarını, onlarla alakalı kıssaları okuyacaksın ki asıl Müslüman kimmiş, münafık kimmiş, kafir kimmiş onu anlayacaksın. Şu an biz ilim, bizde ilim olmadığı için kimin ne olduğunu bir türlü ayıramıyoruz. Yani böyle e, okullar var ya, işte birinci sınıf, ikinci sınıf diye okul sıraları ayrılıyor ya. İşte A, B, C, iki, üç, dört, beş diye herkesi durumuna göre okula veriyorlar. Aynen bu şekilde de biz hangi sınıftayız? Biz hangi gruptayız? Bunu bilmemiz lazım. Yani mesele Musa Aleyhisselam'ı sevmek değil. Mesele onun yanında olabilmek. Nice Firavun'un yanında olanlar vardı. Belki kalben Musa Aleyhisselam'a inandılar veya onu sevdiler. Ama o da Firavun'la helak oldu. Çünkü hala Firavun'un yanında duruyor. Mesele oradan buraya geçebilmek. Onun için değerli Müslümanlar, okuyarak, istifade ederek çalışmamız lazım. Boş durursak kaybederiz. Mevla Azze ve Celle'nin selamı, rahmeti üzerinize olsun. Sabahınız hayır olsun. Okuduklarınızla, okuduklarımızla amel bize de nasip olsun. Anlatmak, göstermek, örnek olmak Mevlam'dan istediğim en önemli şeylerden bir tanesi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala el-Fatiha ma'as salavat. Euzu billah.